Bugün size Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm projesi olan Karanfilköy'de yürütülen asbest uzaklaştırma çalışmalarıyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Bir mahalleye yakın alan yıkıldı. Yıkım esnasında oluşan asbestin tozumaması için gerekli çalışmalar müdürlüğümüzce gerçekleştirildi. Bu anlamda şunu söyleyebilirim. bir kilogram bile asbestli malzeme kesinlikle havaya karışmadı. İnsan sağlığını olumsuz etkileyecek şekilde çevreye yayılmadı.
Asbest, ısıl mukavemeti çok yüksek doğal bir mineral türüdür. Solunum yoluyla maruz kalındığında ölümcül hastalıklara sebebiyet verebilir. Beşiktaş Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü olarak kesinlikle böyle bir maruziyetin yaşanmasına izin vermiyoruz. Binadan asbest numuneleri alınırken mutlaka şahitli numune alınması sağlanır. Bu şahit numunelerin çapraz kontrolü gerçekleştirilerek tarafımıza ulaşan raporların doğruluğu kontrol edilmiş olur.
Beşiktaş Belediyesi sahaya laboratuvar, müteahhit personel veya yıkımcılar eşliğinde gelip önemli bir görev üstleniyorlar. Uygulamada gelip numune alınmasına eşlik etme gibi bir zorunlulukları yok ama Beşiktaş Belediyesi'ni bu hassasiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Karanfilköy projesinde yaklaşık altı yüz kırk tane binanın asbest envanter çalışmasını gerçekleştirdik. Numune alımından tutun analizin her safhasına kadar belediye bütün binalara gelip numune alınmasına eşlik etti. Yaklaşık altı yüz kırk binadan üç yüz tona yakın asbest çıktı. Bu Türkiye genelinde bir rekordur. Özellikle kentsel dönüşümde bu rakama ulaşılması neredeyse imkansızdır. Bu asbestlerin yönetmeliklere uygun sökümü gerçekleştirilmiş ve atık bertaraf tesisine sevkiyatı gerçekleştirilmiştir. Ülkemizde yapılan çok önemli ve nadir bir çalışmadır. Tüm belediyelerimizin bu hassasiyeti göstermesini rica ediyorum.
Yapılan bu çalışmalar sonucunda iki yüz yirmi dokuz yerde asbest tespit edilmiş olup toplamda iki yüz doksan beş bin sekiz yüz yetmiş kilogram olan asbestli malzemenin bertarafı gerçekleştirilmiştir. Projenin yaklaşık yüz seksen altı bin metrekare araziyi kapsamasıyla birlikte bizim asbest denetimi yaptığımız alan, binaların kat adeti, bahçe kısımları, çatı alanları gibi alanlar da göz önünde bulundurularak üç yüz dört bin iki yüz elli bir metrekare alanda gerçekleştirilmiştir.
Bu kadar geniş çaplı ve komplike bir alanda detaylı ve titiz bir çalışmanın herhangi bir karışıklık yaşanmadan tamamlanmış olması gerçekten çok büyük bir gurur kaynağı.
Beşiktaş Belediyesi ve ilgili teknik elemanların bizim hem dokümantasyon olarak hem de sahada numune alınmasında ve asbest çıkan malzemelerin toplanıp bertaraf edilmesinde ciddi anlamda bize katkıda bulunup bizi yönlendirip sahada proaktif olmuşlardır. Beşiktaş Belediyesi ve tüm çalışanlara çok teşekkür ederim.
İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü olarak çevre ve insan sağlığını gözeten çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek. Türkiye'de asbest uzaklaştırma anlamında örnek bir çalışma gerçekleştirdik. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.